Balıklama göreceğiz. Hadi.
Açtın mı? Pişti.
Oba.
İşte. İkinci atlayış geldi. Pişti ya.
İşte Ali.
Sular buraya geldi.
Ali taşırdı havuzu.
Nasıl çektin lan?
Hayvan çekemedim.
Çekemedim. Oğlum biraz uzak çek. <laughs> Yakın. Geri gel. Hadi lan çekiyor.
Hadi devam et.
Yok. Lina geliyor.
Bombalama atladı.
Wow.
Asker. <laughs> Güzeldi.
Bilemen oldu.
<laughs> Oba. Havuz taştı Ali ya. <laughs> Ne yaptı? Evet, Ali'nin kendi atlayışı. Oba. Azıcık pişti ama olsun. <laughs> Evet, bu sefer de atlıyor. Oba. Saklaya geldi Ali.
Ulan bir şey olur ya.
Oba. İşte bu.
Yakınlaş yakınlaş. Git sen git salak.